This is naturally formed a mound, so there are sacred areas around it.
Hemen önünüzde çok geniş bir obruk ve çevresinde de beş tane kilise var.
So there are, like, you see a sinkhole and surrounded by five churches.
Kiliseler hemen sol tarafta başlıyor. Birinci kilise ve son kilise de beşinci kilise ve en büyük kilise de karşı tarafta.
This is the first church on your left. And the biggest and the last uh, church is the fifth one right over there. You're gonna see uh, like a temple over there.
O tapınak aslında tapınak mezar.
It's actually a temple and the grave as well at the same time.
Olba'nın en önemli kraliçesi Aba'nın anıt mezarı.
It is the uh, monumental uh, grave of the Queen Abba.
Yürüyüş parkurundan devam ediyoruz.
Let's continue walking. I'm gonna show you around.
Sıcak yaşamışlar.
It's not complete yet. It's still construction. I almost fell off the cliff. It was so dangerous. Belli oldu.
Wurde nach gestern, ne? Ich um
It's an island, so the, the king built this castle to protect his daughter, the princess, but she couldn't run away from her fate and ended to die.
Yukarıda. Orası cennetin bir kesiti. Biz devam ediyoruz.
Oh, wir fliegen hier runter.
Oh,
Biz aşağıdan çekeceğiz. Normalde az kişi olsa tek kişi olsa.
Böyle elini kaldır. Ich weiß was, ich will nicht weg.
Kriegen wir nicht hin, ne?
Weiß ich nicht, einfach
Nee, nee, meine Schuhe.
Natural air conditioner. Ja.
Bugün aslında Mersin'in dokuz bin yıllık kenti dediğimiz hem tarihi topraklarına hem de antik dünyadaki ören yerlerine giriş yaptık.
Kanlıdivane Antik Kenti ile başladık. Kanlıdivane Antik Kenti iki bin üç yüz yıllık bir yerleşim. Buradaki kiliseleri, kalıntıları, obruğu gezdiler ve çok etkilendiler. Gerek fotoğraf çekimleri, gerek de birbirleriyle etkileşimleri oldukça iyiydi. Sonrasında Elaus Sebaste Antik Kenti'ne gittik. Elaus Sebaste Antik Kenti de yine bu bölgede önemli bir antik kent. Özellikle zeytinyağı üretimiyle alakalı çok önemli bir merkez. Orada zeytinyağı nasıl üretilir, amforalar nerede doldurulur, nerede üretilir, onunla ilgili bilgiler aldılar ve antik tiyatroda da çok güzel bir aile fotoğrafı çekildi. Son durak olarak da e, Mersin'in en önemli turizm cazibe merkezlerinden biri olan şu anda bulunduğumuz yer Cennet Cehennem Obruklarına geldik. Önce Cehennem Obruğu'nda e, çok yüksekten bir e, deneyim yaşadılar. E, çok etkilendiler özellikle Cehennem Obruğu'nda. Sonrasında da Cennet Obruğu'na indirdik. Yaklaşık dört yüz elli iki basamakla buraya indiler. Burayı keşfettiler ve buradan da çok etkilendiler. Şimdi de asansörle tekrardan yukarıya çıkıp Mersin gezimize devam edeceğiz.
It's my second time actually. I've been before in Israel, Multi, and now I'm in Turkey.
Hı hı. Bu ikinci multim. Aslında bu yaz ben İsrail'e de gittim. Şimdi de Mersin'deyim. And what do you like about the program? What you can say?
Um, I really like about the program that we connect with real Turkish people or like native people who live here. We really can see the culture, and I really like it because if you travel alone, you don't know anybody in here. With Multi, you have a lot of connections. Every day is new day and yeah, new program.
The program is versatile.
Yes.
Okay. Programı nasıl bulduğunu, çalışmaları nasıl bulduğunu sordum. Multi programını çok güzel bulduğunu söyledi. Çünkü tek başıma seyahat ettiğimde tek başıma hiçbir şey öğrenemiyorum. Burada insanlarla hem kültürü öğreniyorum, hem çok renkli bir kültürü var. İnsanlar sıcakkanlı ve programdan da gayet memnunum derler. So today's program you have seen some archaeological sites like Heaven and Hell right here, and then before that we went to Canitella.
Yeah.
What do you like about them?
Yeah. I really like that um, a lot of historical uh, places are still here. Then they're like like people um, protecting those places, and I really like it that history is getting kept and we can see how it was in the past.
Standing.
That's what I really like.
Yeah, yeah. Hoşuma çok giden şey bu tarihi yerler hala ayakta dimdik duruyor. Demek ki insanlar bunları iyi koruyorlar, iyi bakımlarını yapıyorlar. Orada tarihte bir yolculuk yolculuğa çıktık ve bu beni çok etkiledi.
Burada yaşayan bir insan olarak benim bile görmediğim yerler gördüm. İşte çok dolu bir program olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bir sürü değişik insanlarla tanışıp öyle onlarla birlikte güzel etkinlikler yaptığımız bir program oldu. Genel olarak memnunum. Programa geçen sene katıldım. Almanya'ya gittik. Orada iki hafta civarı kaldık. Orada da yine aynı şekilde geziler, işte ziyaretler düzenlediler. Orada değişik oyunlar, değişik etkinlikler yaptık aynen. Öyle diyebilirim sadece. Güzeldi yani programın içi.
Kenarlara doğru açalım.
Tam, tam nasıl Aysu'da nerede? Basından alırız da.
Biraz daha tam yerleştir. Şimdi bir tane daha arkadaş alabiliriz, yoksa toprağını bırakması için bir kişi daha olabilir.
Şöyle.
Tam böyle dik yap. Sen tam dik tut kardeşim. Heh. O şey nerede?
Su hazır mı?
Tamam yeter.
Yalan da yap.
İyice dök.
Güneşte durmayın.
Yok, doğru değil. Oradan biraz toprak getir.
Bu sembolik bir dikim aslında. Böyle arkadaşlar yaparlar.
Kam.
Rüzgarda gider gibi.
Tarsus Doğa Parkı'na gelerek burada fidan dikimini gerçekleştirdik. Bu organizasyon kapsamında da buraya güzel bir hatıra bıraktık aslında.
I actually really like the idea because uh, our students are uh, coming here and they can make an impact on the environment that they are living in. And um, yes, maybe they come back after a few years and then they see how the tree has grown.
Hı hı.
Um, yeah.
Yeah. Ve buradaki bu e, fidan dikimiyle ilgili bir hatıra ormanı mantığıyla ne düşünüyorsun diye sordum. Öğrencilerimiz burada ve ben bu fikri çok sevdim çünkü çevreye katkıda bulunuyorlar. Belki birkaç yıl sonra geldiklerinde tekrar buraya ağaçların büyümüş olduklarını görecekler. Çok güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum.
Maybe I can add to that that I have been with Multi uh, to two countries two times in a row. So if I would come back here two years later, this would be like amazing to see how this tree has grown.
Hı hı. Ben şunu da eklemek istiyorum ki ben e, bu yıl iki farklı multi için iki farklı ülkede bulundum. Belki iki yıl sonra buraya tekrar geleceğim ve bu ağaçların büyüdüğünü görmek beni çok mutlu edecektir.
Yeah, I really enjoy it because I think it's very different. A lot of things that uh, we have been shown by the leaders. Um, it is also a lot of this in the shadows and inside, <laughs> which is great because of the heat and we're not used to it.
Yeah. Yeah. Yeah.
Um, and I think the yeah, the people are really liking it and enjoying it. And there's something for everybody in this program.
Hı hı. E, ve programı nasıl bulduğunu genel olarak sordum. Yani çok ilginç şeyler yaptık, çalışmalar yaptık, atölyelerde bulunduk. Hava çok sıcak bildiğiniz üzere hem kapalı ve gölgeli alanlarda bulunduk hem de dışarıda bulunduk. E, şunu söyleyebilirim ki liderlerin hazırladığı programdan çok memnunuz ve genel olarak öğrencilerimiz de çok mutlular.